on üç at mücadele verecek. Start verildi. Koşu başladı. üç numaralı Shameless iki boy kaybetti. Liderlik Captain Paris'te ilk metrelerde dokuz numaralı Captain Paris kaçıyor. İç kulvardan on beş numaralı Penny Song, yanlarından on numaralı Eymenim geldi. Dışlarındaysa Sabıroğlu'm var. Şimdi on numaralı Eymenim çok az farklı öne geçmeye çalışıyor. Dışındaki dokuz numaralı Captain Paris mücadeleyi bırakmadı. Dışlarında Sabıroğlu'm. Bariyer dibinde yine on beş numaralı Penny Song var. Barintom hemen yanlarında. Dışlarında dört numaralı Argonaut var. Bu şekilde safkanlar bin metre start yerine yaklaşıyor. on numaralı Eymenim iki boy öne çıktı. Şimdi dokuz numaralı Captain Paris takipte. on bir numaralı Saburoğlu'm dışta dört numaralı Argonaut bariyer dibinde. Yine mücadeleye Penny Song katılmaya çalışıyor Kempes'le birlikte. Bu şekilde safkanlar son sekiz yüzü geçmek üzere. on numaralı Eymenim kaçıyor. dokuz numaralı Captain Paris onu rahat bırakmadı. Saburoğlu'm ve Argonaut. Daha sonra ise on dört numaralı Kempes önlere doğru geliyor. Shameless'la birlikte dışlarında Royal Signature, orta kulvarda Rain of the Sun, bariyer dibinde Penny Song ve Allegron var. on numaralı Eymenim kaçıyor. dokuz numaralı Captain Paris. Üçüncülüğe ise dört numaralı Argonaut girdi. Saburoğlu'nun dışından en dışta Shameless. Yanında iki numaralı Royal Signature var. Son dört yüz geçildi. Bariyere yakın Eymenim liderliğini korumaya çalışıyor. Orta kulvardan on dört numaralı Kempes. Kempes'in yanından iki numaralı Royal Signature. Dışından Captain Paris. Onların dışından Saburoğlu, Argonaut gelmeye çalışıyorlar. En dışta Shameless var. iki numaralı Royal Signature liderliği almaya çalışıyor. İç kulvarında on dört numaralı Kempes. Dışarıdan üç numaralı Shameless geliyorlar. iki numaralı Royal Signature öne çıktı. İç kulvarda Kempes, dışarıdan Captain Paris, Shameless geliyor. Royal Signature, Kempes gruptan ayrıldılar. Royal Signature hakim olmaya çalışıyor. Kempes veriyor. on dört numaralı Kempes geliyor. on dört numaralı Kempes kazanıyor. iki numaralı Royal Signature ikinci, dokuz numaralı Captain Paris üçüncü, üç numaralı Shameless dördüncü oldu. on dört numaralı Kempes Samet Erkuş'la kazandı.